İtali geldi.
Arkadaş. Oturur musun? Yiğit gelmedi. Neden? Canlı yayına gelmedi hala anlamadım. Ortak açtım. Helal.
Anne konuşuyor ki.
Dur. Hı. Şimdi geldi.
Hadi canım.
Kim gelmiş?
Gizemciğim şu an sesi açtım da şuraya ben mesajlara şey yapacaktım. Kanalın linkini bırakacaktım ama olmuyor.
Evet.
Bilmiyorum, link bırak. Tuğba, bakayım olacak mı?
Ne yapacağım?
Kanalın linkini dene bakayım oluyor mu?
Ben anlamam abi ne yapıyorsun.
İki kişi geldi. Hoş geldiniz.
Hı.
Karan.
Kimin izlediğini göremezsin.
Karaniko.
Kardeşim.
Karancık, evet.
Kimin sesi o?
Karancık.
Bu çatıma. Bu.
Tornavida evet. Ee, Gizemciğim şu an yorum geldi galiba.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Sabitle.
Oturur musun düzgün? Yoksa kapatacağım.
Sabitlediğin linkten herkes görebilir.
Bekler misin?
Ne ben ne var?
Yok, hayır, böyle bu şekilde konuş. Yiğit Ali ile konuşur musun? Yiğido, ne yapıyorsun?
Gizem benim mesajımı sabitle.
Yiğit Ali. Tamam, daha gelmedi.
Gelmedi mi?
I ı.
Aa, ben şu an yaptım.
Ama yapma böyle yeterli.
Böyle yapma. Kalan bizim Ali.
Yeterli böyle.
Yiğit Ali sen.